Sai ve Virat hayatlarına yeni bir başlangıç yapıyor. Virat Sai'ye odalarına geri dönmeye karar verip vermediğini sorar. Sai ona sadece bu odadan çantasını almak için buraya geldiğini söyler. Virat cesaretini kaybeder ancak onun önünde belli etmez. Sai Virat'a bu odada tek başına mutlu olması gerektiğini, çantasından babasının fotoğrafını istediğini söyler. Virat çantayı açmasına yardım eder ve fotoğrafı verir. Sai fotoğrafı aldığı için çok heyecanlıdır. Virat, Sai'ye kendisini neden terk etmeyi planladığını ve aynı odada olduğu için eşyalarını ne zaman topladığını da sorar. Sai ona geçmiş hakkında konuşmamasını çünkü hayatlarına üzüntü getirdiğini ve onu bir polis memuru olabileceğini ama kendisinin önünde hiçbir şey olmadığını söyler. Sai Virat'a, Ashwini ile bunu planlamış olacağını kendisi geri döndüğünde ayrı bir odada tutmasını söylediğini söyler. Virat aniden hayır, Ashwini'ye hiçbir şey söylemediğini söyler. Sai ona, odasında kalmaktan mutlu olması gerektiğini söyler. Sai ona, onun da mutlu olması gerektiğini söyler. Daha sonra Sai Virat'a, en yakın arkadaşının da karı koca oldukları için ayrı ayrı kalacaklarını söylediğini söyler ve ona, artık karı koca gibi kalmayacakları için aralarındaki ilişkinin ne olduğunu sorar. Virat sinirlenir ve hangi konuyu açarsa açsın Pakhi'nin kendileri hakkında ne düşündüğüyle sonuçlanacağını, Pakhi'nin ise umursamadığını söyler. Virat ve Sai tartışırlar. Bu sırada Pakhi odalarına gelir ve Ashwin'i bugün duyurduğu gibi ayrı odalarda olmaları gerektiğini düşündüğünü ama aynı odada olduklarını söyleyerek onları kızdırır. Virat ona birlikte tören yapabiliyorlarsa en azından birlikte konuşabileceklerini söyler. Pakhi onları birlikte görünce sinirlenir ve Sai'nin yüzüne su döker, Virat Pakhi'ye uslu durması için bağırır. Sai, Virat'tan sakinleşmesini ister ve Pakhi'nin kendisine çok fazla değer verdiğini, tören sırasında kendisi için bir sandalye getirdiğini ve şimdi de kendisine Tanrı'nın kutsama suyunu döktüğünü, buna çok ihtiyacı olduğunu söyler. Pakhi öfkeyle odadan çıkar ve Virat Sai'ye gülümser. Bu sırada Onkar, Sonali'nin yaralarını sarar ve ona her şeyin sadece önünde olduğunu ve ona yardım etmediğini söyler. Sonali ona Bhavani'nin önünde kimsenin bir şey söyleyemediğini söyler. Karishma, Sonali için buz getirir, onunla alay eder ve Bhavani'nin önünde ona hiçbir şey söylemediğini söyler.
Bu sırada Virat, Sai'nin odasına gelir, onu bir masanın üzerinde dururken görür, aşağı inmesini ister ve ona dinlenmesi ve tüm bunları yapmaması gerektiğini, çünkü bugün hastaneden taburcu olduğunu söyler. Sai ondan, babasının fotoğrafını duvara asmasını ister. Bu sırada Ashwini odalarına gelir, Virat'ı onu yetiştiren kişi olduğu için beyefendi olarak çağırır, ancak Sai onunla aynı fikirde olmaz ve ona stres veren biri der. Ashwini onlardan bir arkadaş olarak yeni bir başlangıç yapmalarını ister. Sai ve Virat sessiz kalırlar, sonra Sai Ashwini'ye ilişkilerine ne isim vereceklerini düşündüklerini, ancak şimdi arkadaşlık adını vererek sorunlarını çözdüğünü söyler. Ashwini, Virat ve Sai'den kötü anılarını unutmalarını ve sadece güzel anıları hatırlamalarını ve bununla birlikte hayata ve ilişkilerine yeni bir başlangıç yapmalarını ister. Sai, Virat'ın bu yeni arkadaşının çok iyi biri olduğunu ve onu cezalandırmak yerine özür dilediğini söyler. Virat, daha önce özür dilediğini ve bunları unutmasını ister. Sai, yeni başlangıçları için Virat ile el sıkışır. Ashwini onlara tatlı verir, Virat Sai'ye, bugünlerde annesinin kendisinden çok ona baktığını söyler. Ashwini, Sai'den odasını Virat'ın yardımıyla hazırlamasını ister ve ayrılır. Sai bir kanepeye oturur ve Virat'a odasını nasıl düzenleyeceğini gösterir. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.